Rüyada burun görülmesi, murada erileceğine ve ömrün uzun olacağına işarettir. Burnundan sümük aktığını gören büyük ve kıymetli bir kişiden hayır ve menfaat görür. Burnundan sinek veya ona benzer bir şeyin çıktığını görenin bir çocuğu olur. Burnuna bir sinek veya benzeri bir şeyin girdiğini görmek hayır değildir. Burnundan konuştuğunu görenin kısmeti daralır. Burnundan kan gelmesi malının artacağına işarettir. Burnunun büyüdüğünü görmek bir mevkide bulunuyorsa o mevkinin büyümesine, zengin ise malının daha da artmasına, fakirse zenginliğe, aksine burnunun küçüldüğünü görmek bu rüyanın zıddına delalet eder. Bir kimsenin rüyasında burnunu güzel görmesi halinin güzelliğine işaret eder. Rüyada burnun siyah veya küçük görülmesi, perişan olacağına ve birisine buğz etmesine işaret eder. Burnunun altın veya demirden olduğunu görenin işlediği bir günah ve kusurdan dolayı kendisine bir belanın geleceğine işarettir. Bir kimse rüyada burnunun kısaldığını, sonra büyüdüğünü veya eğrildiğini görse ahmaklığına ve halk arasında kötülenmesine işaret eder. Burnunun ucunun kesilmiş olduğunu gören kimsenin ölmesine veya kendisini halk arasında rezil edecek bir harekette bulunmasına işaret eder. Burnunun kanadığını ve bu kanın da elbisesine bulaştığını gören kimsenin eline haram mal geçer. Rüyada burnuna halka geçirildiğini gören ölür. İki tane burnu olduğunu gören kimsenin iki tane çocuğu olur. A'dan Z'ye Rüya Tabirleri kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız.